Ankara'da 102 kişinin hayatını kaybettiği katliam nedeniyle İzmir mitingini iptal eden MHP lideri Devlet Bahçeli seçim startını İstanbul Yenikapı'dan verdi. Terör saldırılarına tepki gösteren, çözüm sürecini eleştiren Bahçeli'nin gündeminde Cumhurbaşkanı ve Başbakan vardı. Bahçeli, Ankara'da bomba patlıyorsa bunun bedelini Orta Doğu'da hamaset nutukları atan iktidarın ödemesi şarttır dedi.
Neymiş burada? Bomba patlayacakmış. Biz dantelli kefen giyenlere, etek giyip nifak kusanlara çok şükür hiç benzemedik. Benzemeye de niyetimiz yok.
MHP lideri Devlet Bahçeli ilk seçim mitingini bugün İstanbul Yenikapı'da yaptı.
400 milletvekili almak için iblisle bile masaya oturacak kadar gözü dönmüş rüşvet ve ihanet kadrolarından Türk vatanını kurtarmak zorundayız.
Gündeminde Ankara'daki katliam ve terör olayları vardı.
Bu vatan Türkiye'lilerin değil. Ankara'da bomba patlıyorsa bunu bedeli Orta Doğu'da hamaset nutuklar atan iktidarın ödemesi şarttır.
Sözü çözüm sürecine getirdi.
Da mücadelenin doğasında var derken ardından Recep Tayyip Erdoğan 27 Nisan 2013 tarihinde terörün bittiğini ilan etmişti.
Türkiye'de ağlamayan ana kaldı mı diye sordu.
Ne oldu? Türkiye'de ağlamayan ana kaldı mı? Şimdi de ne mutlu şehit analarına diyecek kadar alçalıyor, milletle alay ediyorlar.
MHP lideri eleştirilerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yöneltti.
Milleti 7 Haziran Erdoğan ihanet sürecine hayatını koyduğunu defalarca söyledi. Erdoğan sıkıyı görünce dönüp devlet terör örgütüyle masaya oturmaz, oturursa çöker dedi ve Dolmabahçe'yi yok saydı. Kandil'i ortadan kaldırmadan terör bitmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başınıza kaçak saray kadar taş düşsün sözüne de cevap verdi.
Mesajları mitinglerde okutuldu. Erdoğan sıkıyı görünce dönüp Bilal yükselirken hilal düşüyordu. Şimdi söylüyorum. 57 Müslüman ülke varken kaçacak, doktora yapacak Vatikan'ı mı buldun? Kaçak saray kadar başımıza taş düşmesini isteyen Erdoğan da şunu bilsin ki hadi bize taş gelsin, senin semtine de sadece hukuk gelsin. Buna var mısın? Gözün kesiyor mu? Yüreğin yetiyor mu? Gelin hep birlikte Türkiye'yi bağrımıza basalım.
Bahçeli konuşmasını MHP için oy isteyerek bitirdi.
7 Haziran genel seçimlerini yenilemek, kaos ve kargaşa altında tek başına iktidara ulaşmaktı. Ama başaramayacaklar. Amaçlarına ulaşamayacaklardır. Ülkenin geleceğine de oy verecek misiniz?